Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu 20 Nisan tarihinde gerçekleşecek olan güneş tutulması. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Öncelikle şunu belirteyim. Instagram'dan bu konuyla ilgili bazı kardeşlerimiz soru sormuş. Biz de bu sorulara cevaben bu konuyu birazcık araştırdık ve 20 Nisan'daki bu güneş tutulması ile ilgili bir video yapalım istedik. Topluca cevap niteliğinde olsun. Bu arada 2023 yılının ilk güneş tutulması olacak arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Hibrit güneş tutulması olarak geçiyor. Astrologların paylaşmalarına baktığımızda hibrit güneş tutulması olarak bahsedilmiş hep. Güneş tutulmaları tarih boyunca insanların ilgisini çekmiştir hep. Bu büyüleyici gök olayı güneş, ay ve dünya tamamen veya kısmen aynı hizaya geldiğinde gerçekleşir. Nasıl hizalandıklarına bağlı olarak tutulmanın türü değişebilir. Ay, güneş ile dünya arasından geçerek güneşin yüzünü tamamen kapattığında tam güneş tutulması meydana gelir. Halkalı güneş tutulmasında ise ay yine güneş ile dünya arasından geçer ancak güneşi tam örtmez. Bu şekilde güneş ayın etrafında ateş çemberi adı da verilen bir halka gibi görünür. Hibrit tutulma ise en kısa tanımıyla halkalı tutulma ve tam tutulmanın birleşimidir. Çok nadir gerçekleşir. Şimdi 20 Nisan'da yaşanacak hibrit tutulma ile ilgili detaylara bir bakalım. Güneş tutulmalarının tam, parçalı ve halkalı olmak üzere 3 farklı türü vardır. Tam güneş tutulması ay, güneşi tamamen örttüğü zaman gerçekleşiyor. Ayın güneşi kısmen örtmesine ise parçalı tutulma denir. Eğer tutulma ay dünyadan uzakta olduğunda gerçekleşirse güneşin kenarları ayın çevresinde bir halka ya da ateş çemberi şeklinde görülür. Buna da halkalı tutulma denir. Nisan ayında çok nadir görülen hibrit bir güneş tutulması gerçekleşecek. Hibrit tutulma için tam ve halkalı güneş tutulmalarının birleşimi diyebiliriz. Peki bu nasıl oluyor? Bu tarz tutulmalar genellikle halkalı olarak başlar, sonra tam tutulmaya dönüşür ve halkalı olarak biter. Dünyanın her yerinden farklı bir şekilde görülecek olan inanılmaz doğa olayını ne yazık ki ülkemizden göremeyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani Türkiye'den görülmeyeceği söylenmiş bilim adamlarının açıklamaları doğrultusunda söylüyorum tabi. Kafamızdan uydurma değil. Hibrit tutulmayı dünyanın farklı yerlerinden insanlar görecekler. Birçok ülkeden görülecek. Farklı şekillerde de görülebileceği söyleniyor.
Bunun nedeni dünyanın yuvarlak ve 3 boyutlu olması. Herhangi bir anda dünyanın farklı noktaları aya daha yakın ya da uzak olabilir. Buna bağlı olarak da bazı yerlerdeki insanlar tutulmayı halkalı olarak görürken diğerleri ise tam olarak izleyebilirler. Bu doğa olayı arkadaşlar, yani bu güneş tutulması, hibrit güneş tutulması en son 10 yıl önce, yani 3 Kasım 2013 tarihinde yaşanmış. 20 Nisan'dan sonra ise 5 Kasım 2031'e kadar başka hiçbir şekilde bu hibrit tutulmayı göremeyecek dünya. Yani çok önemli bir tarih ve 20 Nisan Ramazan ayının arkadaşlar 29. gününe denk geliyor. 21 Nisan Şevval ayının 1. günü. Bu Ramazan 29 çekiyor arkadaşlar. 20 Nisan Ramazan ayının 29. gecesi, yani son gecesi, Ramazan'ın son gecesi böyle büyük bir doğa olayını yaşayacağız. Allah-u Teala'nın kudretini göreceğiz. Tabi Türkiye'den her ne kadar görülmeyecek olsa da dünyanın birçok farklı noktasından görüleceği için bizler de sosyal medyadan o görüntüleri izlemiş olacağız elbette. Ben güneş tutulmalarını çok severim. Güneş tutulmaları, ay tutulmaları, bunları severim arkadaşlar. Hatırlıyorum küçüklüğümde bir güneş tutulması yaşanmıştı ve Türkiye'den de çok net bir şekilde görülmüştü. Hatta o zaman köydeydik tabii. Köyde hava kararır gibi oldu. Biraz böyle geceyi andırır bir görüntü hasıl oldu, meydana geldi. İlk defa o zaman şahit olmuştum. 6-7 yaşlarında falandık o zamanlar. Böyle bir güneş tutulması olayını yaşamıştık ve şimdi yine yaşayacağız ama Türkiye'den görülmeyeceğini söylüyor bilim adamları. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Şimdi arkadaşlar güneş tutulması sırasında bizler de ne yapalım? Göremesek de güneşin tutulacağı vakitte küsüf namazı kılalım. Güneş tutulmasında kılınması çok çok önemli. Bir de ay tutulması hüsuf namazı var. Küsuf namazı güneş tutulmasında kılınmaktadır. Hüsuf namazı ise ay tutulması olduğu zaman kılınması gereken bir namaz türüdür. Küsuf sözlükte karşılığı örtmek, kararmak anlamına gelmekte. Hadis kaynaklarında aralarında bazı rivayet farklılıkları bulunmakla birlikte güneş tutulduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küsuf namazı kıldırdığını ifade eden çok sayıda hadis mevcuttur. Bu hadislerde Resul-i Ekrem'in bu namaz sırasında kıraati uzun tuttuğu, namazı tamamlayınca güneş ışığının tekrar ortaya çıkmasından sonra cemaate hitap ederek Ay ve güneş Allah'ın varlığını ve kudretini gösteren alametlerdendir. Bunlar hiç kimsenin ölümünden veya yaşamasından, doğmasından dolayı tutulmaz. Ay veya güneş tutulmasını gördüğünüz zaman açılıncaya kadar namaz kılın, dua edin dediği, bazı rivayetlerde ise Allah Resulü'nün bu iki hadiseye şahit olunduğunda tekbir getirilmesi, sadaka verilmesi ve köle azat edilmesi istediği ifade edilir. Hanefi fakihlerine göre küsüf namazı en az 2 rekat olup 4 veya daha fazla rekat olarak da kılınabilir. Her 2 veya 4 rekatta bir selam verilir. Diğer nafile namazlarda olduğu gibi her rekatta tek rükû ve 2 secde yapılır. İmam Malik, İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'e göre ise küsuf namazı her rekatta uzunca bir surenin okunduğu kıyamdan ve rükudan sonra tekrar aynı şekilde kıyam ve rükû yapılarak 2 rekat olarak kılınır buyurmuştur. Seferi durumundaki kimseler tarafından da kılınabilen bu namazın vakti güneş tutulmasının başlamasından sona ermesine kadar süren zaman dilimidir. Küsüf namazı ezan ve kâmet okunmaksızın cemaatle ya da tek başına da kılınabilir. İmamın güneş tutulması namazını cemaatle kıldırmasında bir mahsur yoktur. Ancak fakihlerin çoğunluğuna göre cemaatle kılınması daha faziletlidir. Ay tutulma namazı ise cemaatsiz kılınır. Bu namazların mescitte kılınması da sünnettir. Ezan ve kâmet okunmaz. Sadece güneş tutulması namazı için "Es-salatu camiatun", namaz için cem olunuz diye seslenir. Hanefilere, Hanbelilere ve İmam Malik'ten gelen bir rivayete göre namaz kılmanın mekruh olduğu vakitlerden birine tesadüf etmesi halinde küsüf namazı kılınmaz. Bu durumda namaz yerine tesbih, tehlil ve istiğfar ile meşgul olunur. İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'den gelen bir rivayete göre ise bu namaz her zaman kılınabilir. İmam Malik'ten gelen bir diğer görüşe göre küsuf namazının zeval vaktinden sonra kılınması caiz değildir. Vaktinde kılınamayan küsüf namazı kaza edilmez. Namaza niyet şu şekilde: niyet ettim Allah rızası için 2 rekat küsuf namazı kılmaya şeklinde niyet edilebilir. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Sübhaneke'yi okursunuz. Eûzü besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Kur'an'dan bir ayet okunur veya kısa surelerden bir sure okunur arkadaşlar. Rüküye gidilir, secdeye gidilir, doğrularak tekrar secdeye gidilir. İkinci rekata kalkıldığında ise besmele çekip Fatiha suresi okunur. Kur'an'dan bir ayet okunur veyahut bir sure okunur. Rüküye gidilir, secdeye gidilir. Doğrularak tekrar secdeye gidilir. Oturarak Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek sağ ve